O nereden geldi?
Ya yolda köpeğe araba çarpmış. Ben de köpeği öyle görünce...
Ya hocam bırak Allah aşkına ya. Tamam Nazan teyzeyi yedin de bizi yeme bari. Ne oldu oğlum, kavgaya falan mı karıştın?
Ya yok diyorum Güney, yok bir şey.
Anlatmayacaksın yani. Tamam birader. Ben de gider Nazan teyzeye dün gece birlikte olmadığımızı söylerim o zaman, ne dersin?
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ne yapayım birader, mecbur bırakıyorsun.
İyi. Git hadi anlat annem her şeyi. Ben de okuldakilere parkta neler yaptığını anlatayım. Kızlara nasıl iftira attığını. Bizim yüzümüzden o kızların ne hale geldiğini. Ha? Hem de içim rahatlamış olur biraz. Hadi. Hadi git anlatsana annem her şeyi. Anlatamazsın değil mi? Ben de öyle tahmin etmiştim zaten.
Sen o kıza harbiden aşık oldun değil mi? Ha? Bir halt yedin sen. Hatta belki de o kız yüzünden bir olaya karıştın ha kanka?
Oğlum sana bir şey olmadı diyorum lan. Yok diyorum bir şey, anlamıyor musun sen? Ha? Anlamıyor musun sen?
Tamam ya.